Kireas deniyor. Yani üst ormanına çıktı ama kamplarını almadan üst koridora geliyor. Ve Illima minyonların da tabii o Illima öne adım attığı anda Kireas belirdi.
Eyvah.
Illima farkına vardı bunun. O yüzden farklı noktaya doğru gitmek istiyor ama kuleden bir tane hasar aldı üzerine. Ya ışınlanla dönebilir mi diye bakıyorum.
Ya hiçbir şey kaybetmese.
Yok. Yani yakalanacak gibi Kireas geliyor buraya.
Yani burada skoru verecek gibi duruyor. Aa, kaçtı.
O bu arada tutmadı.
Nasıl? Ama Umut da benzer zamanda burada olacak iki orta koridor.
Hatta yani daha şu anda pozisyon dışı.
Evet ya, uzak rotadan geldi çünkü.
Daha güvenli bir yerden geldi. Şimdi Mojito Doğan'ın hükmünü kullanıp savaşı başlatabilir. Kullandı da çarp savaşı Mojito kazandı.
Çaldı.
Mojito bu çarp savaşından üstün çıkıyor. Şimdi Spar savaşı başlatan isim. Zergsting'in üzerine bir hamle var ama devamı gelmedi Dark Passage'dan ve DP geri çıkmak zorunda. Bunda alt koridora Mojito da geliyor. Kireas yakalandı. Holy ultiyi aktif edebilir. Hala o pozisyonu var. İki kişi yerine mıhlandı. Bitkinlik geldi holyphoenix üzerine ve holyphoenix düştü.
Bitti ulti yükleri.
Dice! Geldiği gibi kullanılan bir ulti ama yetmedi.
Çok iyi oynadı DP.
Dice'ı da düşürdüler kule hasarla beraber. Mojito da düşecek üzerine. Ve Dark Passage harika oynadı burayı. Zergsting de düşmek üzere. Kulenin canı da çok az.
Düştü düştü.
Umut bir içindeki alev skoru getirir. Otomatik saldırılar geliyor. Zergsting'den iyi yana adımlar ama onun da yapabileceği en fazla bu kadar.
Aa!
Üst tarafta bir de birebir skoru.
Burada ne oldu?
Dark Passage bir anda 7-1'e getirdi mücadeleyi. 1000 altınlık fark 4000'lere kadar çıktı.
Çok büyük hata ya bu. Yani hem Baron şu anda 40 saniye kullanılamayacak bu skor yüzünden.
Bu arada DP buraya oynamak istiyor. Şu anda 2v4. Farkındayız değil mi bunun? 2v4 ve DP oynuyor hala bu arada. Dice skoru buldu. Leona. O da geriye doğru çıkmak istiyor artık. Gelen bir ışından var şimdi. Leona ultiyi aktif etti.
Oh!
Ultisi döndüğü gibi şuna bak. Neyse ki son vuruşu bırakabildi holyphoenix ama o da düşüyor ve Misa az önce Baron almıştı. Nasıl kullanılacak o Baron? Kimde kaldı Baron? Şimdi Zergsting'den bir hamle var. Mojito'nun üzerine bir pranga. Doğan'ın hükmü kullanılıyor. Yine iyi bir açıdan geldi. Spars göğüsledi. Spars hemen ultiye basıyor. 7000 canla Kadim. İlima geldi arka taraftan. Zergsting düşmek üzere. İlima rakibini sersemletti. Korucu meleğe devreye giren bir isim var. Spars az canla uzaklaşıyor takım savaşından. İllima, Umut ve Black de 1'e 2 yapıyor ve İllima bu 1'e 2'yi çok iyi götürüyor. holyphoenix de diğer tarafta skor topladı. 3 oyuncusunu kaybetti şimdiden Dark Passage. Black kayıtlamaya çalışıyor buraya İllima. Yani 1'e 2'de Umut ve Black varken İllima ikisini de aldı.
Dice bu arada, Dice oyunu bitiriyor Dice.
Diğer tarafta da evet Dice ışınlarını kullanmış. Spars onu tutmaya çalışıyor. Gelen bir ışından daha var. Spars burada düşecek. Birkaç saniye kazandı, düşmedi. Ve Black 4 kişinin arasında dakika 40'ta Misa Kabasakal Kadim Ejderha Savaşı ile beraber oyunun sonuna geliyor ve 3. haftayı 2-0'la kapatmayı başarıyorlar. Ve skortu unuttu Nasır.
Yalnız Whistle yaklaşıyor buraya, ultisi yok tabi.
Yalnız Padilla da geliyor.
Ya çok
Tayfun ultiyi kullandı. Sıçrası var.
hedef yine Mireo.
Bir Azir ultisi geldi gelişine. Burada Osman çaldırmadı Baron'u. Tayfun o fırsatı vermediler. Tayfun yakalanıyor şimdi ve Beşiktaş.
Eyvah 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 eyvah.
Yani ilk maçın benzeri gibi yine kırmızı tarafta olan bir takım yine Baron'la 25 civarında bir savaş kazandı ve Beşiktaş maça döndü.
<laughs>
Bu da şu anda Gromp oluyor. Sanırım Mireo eşya bitirecek. Bu arada Baron'a başladı nasıl?
Barona başladı. Whistle'ın gelmesiyle birlikte çok hızlı eritirler bunu.
Bu Baron gitmiş olabilir. Yani buraya çok uzak Beşiktaş oyuncuları.
Yani tek çare Osman'ın çalması gibi duruyor. Hex sıçrayla birlikte.
Ya iki tane ışından geliyor. Osman bunu deneyecek gibi.
Girecek, girecek.
2000 can Osman çaldı.
Osman!
Bir de çıktı buradan.
Osman! Yaptı yine yapacağını.
Mireo üste dönüyor. Işından da yeniden gelecek buraya. Işından rakip üste doğru kullandı Mireo. Kaçacağı yerleri de tutmuş durumda Beşiktaş. Skort'un üzerine bir hamle geliyor Mireo'dan ve Mireo Skort'u düşürdü. Beşiktaş eğer 1-2 skor daha çıkarabilirse buradan katliam yapacak hatta. Son ikili kaldı. Güzel bir kronometre. Zonya daha doğrusu. Whistle yarı canda, özgür ruhu da yok. Tayfun düşmek üzere. Tayfun da düşüyor. Ayakta kalan son isim Whistle. Ve 25 saniye boyunca Whistle tek başına. Minyonlar biraz geride. Bakalım Beşiktaş deneyecek mi bitirmeyi?
Ya denemeleri lazım. Burada Whistle'ın ultisi yok. Ultisinin gelmesine yalnız çok az bir süre var. Ultisi gelirse...
Yalnız o ulti yetişecek gibi dayı. Sanki son ana yetişecek gibi. Whistle biraz zaman kazanmak istedi şu anda. Ulti döndü. Kullanabilir. Kullandı döndüğü gibi. Ve gelişine bir Mireo'dan ulti atıldı.
Whistle!
Whistle skor buldu ama kazandırdığı bu vakit yetecek mi?
Yetmedi, yetmedi.
Fabulous geliyor.
Yetmedi.
Patch geliyor ama Beşiktaş oyunu bitti.
Yetmedi.
Ferhat bir an için öndeydi. Kiba da yaklaştı buraya doğru. Kozmik Bağ kaçıyor. Bolulu da geldi şimdi. Çaman'a da geldi yan taraftan. Kiba pozisyonu değiştirmek istedi.
Ulti.
Sıçrası yok. Uzaklardan gelen bir Ezreal ultisi. Toprak bozun bırakıldı. Birebir bir değişim var. Şimdi Azir'den, Bolulu'dan kullanılan bir ulti. Galacticos buradan uzaklaşmaya çalışıyor. Yalnız Tumay içeride. Tumay'dan kullanılan bir mızrak yetmedi. Bolulu'nun üzerine gidemedi Tumay.
Evi oraya kimseyi yaklaştırmamak.
Ya bu arada Ejder'de de aynısını yapıyorlar zaten. Birkaç kişi görev alırken kalan isimler rakibini tutuyor. Bu arada Baron bitti. Kullanılan bir Bard ultisi var. Arada eriyen bir MXA. Şimdi savaşa dahil olan bir Starscreen.
Ferit çok iyi girdi Ferit.
Starscreen ultiyle birlikte Tumay'ı uzaklaştırdı.
Bolulu.
Bolu da Grey Pass'ı pasladı.
Bolulu.
Bolu'dan 2'de 2. Toplamda 4 skor çıkardı Foot. Bir de Baron var zaten. Yani ölüm süreleri bu arada maçı bitirmek için yeterli. Maç burada bitmiş olabilir.
Yeter. Azirleri de var. Ezreal da çok fazla vuruyor kuleye. Burada karşılaşmayı bitirecek gibi. Ya Bolu'dan bahsetmiştim gün başında. Daha doğrusu karşılaşma başında. Bolu'nun iyi oynaması lazım. Bolulu beklenenin altında kaldı diye. Bu karşılaşmada birkaç tane hatası olmasına rağmen Bolulu çok iyi bir karşılaşma oynadı.
Evet ve ikinci Nexus Kulesi de düştü. Kuleden önce bir de Lennon skoru geliyor. Dakika 27'de Footy Esports Galacticos'a karşı galip gelerek So Deşenok, Şef çok az canı kalacaktı. Hala yalnız savaşabilir durumda mı diye bakıyorum. Papara Supermassive ışından geldi.
Bence denememeliler ama ışından var.
Şef sıçrayla çıkmak zorunda kalacak. Yalnız takip var Skins'den. Skins skor aldı. Ryup kavuşmayı kullanıyor. Skins araya girdi. Ulti reseti var.
Çok iyi oyun Jack Troll.
Yan taraftan harika geldi Armut. Spranga tuttuktan sonrası oynamak kolay. Ryup'un üzerine ilerleyecekler mi diye bakıyorum. Hayır. Hemen Ejder'e dönme kararı geldi Papara Supermassive'den. Yalnız Skins de Viego'nun üzerindeki o laneti atarcasına bir performans sergiliyor.
Üstten de kule geldi alametle birlikte. O alameti sürüp ortaya getirebilir şu anda mesela.
Bu arada Armut geldi yan taraftan. Şimdi ekstra kullanıyor. Jack Troll de girdi araya. Yakaladı rakiplerini.
Hasara bak!
Ve yok etti oraya Armut.
Hasara bak!
Yani skor belki Armut'ta kalmadı ama bir tane Luger'e gitti. Bu arada Ryup'un üzerine sıçra ulti Blue'dan. Papara Supermassive. Bir anda kuleleri aldı, skorları aldı ve altın farkı 6000'i aştı.
Daha da artacak.
Dakika 18'deyiz.
Daha da artacak. Burayı da alıyorlar yani. Cevap vermekte çok zorlanıyor şu anda.
Eldir Armut.
Burayı yalnız yardım lazım. Almaları lazım burayı. Çalarlarsa çok büyük dert.
Skin sanırım deneyecek. O bir görüş geldi son anda. Yine de deneyecek mi acaba? 1600 can, 1500 can. Skins geldi ve çaldı.
Çaldı! Çok büyük hata. Yani burada 20-25 saniye harcadılar. Üst taraftan Armut kule aldı.
Skins'le beraber Taeyong orayı savunmaya çalışıyor ama 4 kişi de alt koridorda. Armut yönünü üst koridora çevirdi ve ya canlar da azalıyor.
Of, Rüp.
Oo, bu arada Blue!
Rüp!
Ryup'u sildi haritadan. Luger az bir canla sıçra kullandı. Şef onun peşinde. Skins yardıma gelmeye çalışıyor ve çıkmayı başardı Luger. Şef şimdi arada kaldı. Skins Şef'i çok rahat düşürüyor.
Taeyong asist yaptı Skins'e.
Dakika 23'teyiz ve 3 tane inhibitörünü kaybetmek üzere. Busquets hatta maç bitecek gibi. Evet, yani ölüm süreleri 20 saniyenin üzerinde, 10 saniye Ryup gelecek ama burayı savunmak mümkün değil.
Bitti bitti.
Ve Papara Supermassive yani çok da işi uzatmadan 24 dakikada net bir galibiyete imza atıyor. Ve Skins de Viego'yu bize sevdirecek bu adam kafaya koymuş.
Ya bu maç bu kompla ancak bu şekilde kazanılabilirdi.